Satrançta açılışları bilmek ileriye dönük daha iyi oynamamızı sağlıyor. Bugün de yine temel prensiplerden, yani taş yemeden, savunma, çarpışma, yine şah çekme gibi etkinliklerden devam edebiliriz. Hatta taşların yenmesine yönelik kısımdan hızlıca da devam edelim istersen. Ben o bölümü açıyorum şimdi.
Tamam hocam.
Burada tabii basitten başlıyor ilk önce. Kalenin biliyoruz ki biz düz gidiyor. Yani dikey ve yatay şöyle oklara gösterirsek bu şekilde kale önü açık olduğu sürece her tarafa gidebiliyor. Dolayısıyla buradan gelip karşısındaki bu piyonu ne yapabilir? Yiyebilir.
Yiyebilir.
Evet. Yani buradaki C hattındaki kalemizi C7'deki piyonu ne yapabiliriz? Yiyebiliriz. Sonra yine buradan kaleyi F hattındaki bu yine 7. karesinde. Bak aslında notasyonu da görme açısından iyi olur. Bak şurada F harfi var. F'den buradan da 7 var. Bu F7 olmuş oluyor. Evet. Yani F7'deki piyonu biz kalemizde ne yapabiliyoruz? Yiyebiliyoruz. Düz olduğu için. Evet. Şimdi bak böyle bir durum var. Eğer iki tane taş yememiz gerekiyor. Vezirimiz var. Biz biliyoruz ki vezirimiz hem kale gibi düz gidiyor hem de fil gibi çapraz gidebiliyor. Burada öncelikle piyonu yemeye kalkarsak kale bizi yiyebilir. Hamle sırası ona geldiği için. Ama bizim önce kaleyi yediğimizde piyon bunu yemeyeceği için sonra piyonu yiyebiliriz. İstersen bir bak göstereyim ben. Şimdi bak vezirle gittim piyonu yediğimde onun kalesi bizi yiyebiliyor. Evet. Yani onun için biz burada ne yapmamız lazım? Nur Efşan öncelikle kaleyi yiyip,
Kaleyi yememiz lazım.
evet değil mi? O zaman vezir çarpı kale diyoruz. C7'deki kaleyi yiyoruz. Sonra da artık piyonu yiyebiliriz değil mi? Evet.
Evet hocam.
Bundan sonrasını seninle yapalım şimdi. Filimiz var beyazda ve rakibin biz beyazız sürekli. Rakibimiz de siyah. Siyah oyuncunun bütün taşları zaten beyazda. Bizim bir tane filimiz var. Fille bunları yememiz gerekiyor. Ama evet.
Hocam şöyle yapabilir miyiz? İlk önce bu tarafa gidip piyonu yesek, piyon da düz gittiği için yani onu yesek.
İlk önce piyonu yediğimizde kaleleri düz geliyor ya, bizi direkt yiyebilirler. Evet.
Yani anladım hocam.
Onun için çaprazdan hareket ediyor filimiz. Dolayısıyla bu şekilde bak dört tarafa da gidebilir beyazdan. Ama biz öncelikle B5 karesindeki kaleyi öncelikle yememiz lazım. Yani fil çarpı B5 diyoruz.
Şimdi nasıl yememiz gerekiyor? Fille buradan buraya gelebilir. Buraya geldikten sonra da kaleyi yiyebiliriz.
Evet.
Yani kaleyi alabiliriz. Veya bir alta inip yine çapraza gelen buraya geldikten sonra fille, değil mi? Buradan da kalesini yiyebiliriz. Çünkü önce kalesini yememiz lazım. Piyonunu yemeye kalktığımızda ne yapar? Kale bizi o zaman yiyebilir. Onun için istersen böyle de yapabiliriz. Buradan gelip kalesini yeriz. Şimdi piyonu nasıl yiyeceğiz?
Efendim?
Piyonu nasıl buradan alırız? Yiyebiliriz fille.
Çapraz gidiyordu değil mi hocam?
Evet. Fil çapraz gidiyor.
Şu, şu kalemi bana verebiliyor musunuz?
Ben kalemi sana verebiliyor muyum? Yok.
Ha, varmış bende kalem. Tamam, bir dakika.
Hı.
Şuraya gelebiliriz. Yani oradan da bunu yiyebiliriz çapraz gittiği için.
Doğru. Doğru. Evet, aynen. Önce ne yapacağız? Buraya geliyoruz. Sonra da piyonu yiyebiliyoruz. Güzel. Peki, şimdi bir sorumuz daha var. Bak bu biraz daha farklı. Vezirimiz var. Biliyoruz ki bir vezir hem kale gibi hem de fil gibi gidebiliyor. Veziri ona yedirmeden bunun bütün taşlarını yememiz gerekiyor. Bunu nasıl yapabiliriz acaba?
Hocam ben şöyle düşündüm. İlk önce şöyle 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 gider diye düşündüm.
Evet, ilk önce piyonu yersek ama bak çaprazından o şimdi siyah ya. Siyah yukarıdan aşağı doğru geliyor. Yani buradaki piyon çapraza buraya geldiğimizde bizim vezirimizi yer. Bak.
Hocam şöyle o zaman ilk önce hiçbirini kullanmadan şöyle gitsek veya şöyle gitsek olmaz mı?
Heh, evet. Şimdi bu şeyle vezirle ne yapabiliriz? Önce buraya gelip, değil mi?
Evet, ilk önce oraya gidip sonra üste çıkabiliriz.
Buradan üste çıkabiliriz. Buraya çıktığımızda da
Sonuçta her yere hareket edebiliyor.
fili yiyebiliriz. Fil bizi ne yapamaz burada? Kale gibi gitmediği için yiyemez.
Yemez.
Evet. Önce atını almak istesek fil tutuyor. Piyonunu yemek istesek diğer piyon tutuyor. Bu arkadaki ikinci piyonu da at tuttuğu için biz sadece şu anda boşta olan fili var. Filini almamız lazım öncelikle. Filini bu şekilde de alabiliriz.
Evet.
Bak. Başka nerelere gider vezir, onlara bakalım.
Şu taraflara gidip alamaz mıyız
Bak bu şekilde şöyle gelse, bu şekilde gelse buraya geldiğinde buradan bu şekilde şöyle buraya gelebiliriz.
hocam?
Ve buradan arkadan yiyebiliriz onu.
Hocam
Heh.
at L şeklinde hareket edemiyor mu? Burayı korumuyor mu zaten?
Yani at buraya şuraya gelebiliyor. Ama buraya yiyemiyor yani.
At ancak burayı yiyor. Onun için buraya gelmeden buradan direkt buraya gelmemiz lazım. Ya da vezirle direkt şu şekilde buraya kadar gelebiliriz. Önü açık olduğu için buraya kadar vezir gelebilir. Buradan da yine filin arkasına da kalıp buradan da yiyebiliriz. Buradan da alabiliriz. Yani başka alternatifler çok aslında. Yine aynı şekilde buradan bu şekilde A3 karesine gelip A3'ten de F8 karesine gelip buradan fili yiyebiliriz. Bir sürü alternatif var. Evet. Ama bizim en kısa yoldan buradan da dolanabiliriz. Hemen şu şekilde veya buradan şöyle atın hemen bir üzerine gelip buradan filin arkasına geçip buradan da atını filini alabiliriz. Şimdi hangisini almamız lazım? Artık atı koruyan fil kalmadığı için direkt buradan atını alabiliyoruz. Gördüğün gibi.
Evet hocam.
Şimdi bu piyonları nasıl alırız acaba?
Hocam ilk önce o zaman
Hı.
bunu yersek bu buraya koruduğu için bizi yiyebilir. O zaman ilk önce bunu yiyelim.
Doğru, doğru. Evet, bildin. Öncelikle bunu yememiz lazım. Onu yemek için de istersek buraya geliriz. Bak fil vezirle buraya gelip buradan piyon yiyebiliriz veya buraya gelir, buradan yiyebiliriz.
Evet hocam.
Çünkü biz yine buradan F5 karesine geldiğimizde vezirle piyon bizi yiyemez. Niye? Çünkü çapraz yiyor. Eğer biz veziri hemen şu yanına gelirsek, yani E5 karesine gelirsek bizi yer. Ama tam karşısına geldiğimizde bizi ne yapamaz? Bak yiyemedi yani. Burada yiyemez. Çünkü çaprazında olursa yiyebiliyor. Buraya geldiğimizde piyonunu yeriz. Artık bu piyon da yine bizi yemiyor. Çünkü o öndekini yiyebiliyor. Değil mi? Aynısına geri dönelim mi? Bak ne yaptık? İstersek böyle de yapabiliriz. Geriden yiyoruz. Sonra atını yedik. Sonra piyonunu ve sonra diğer piyonunu.
Evet hocam.
Evet. Şimdi yine biz beyazız. Tek atımız var. Bu sefer atın hareketlerini biraz daha öğrenmeye yönelik bir alıştırma.
Hocam şöyle düşündüm öncekinden yola çıkarak.
Hı. Evet.
Bunu yiyemeyiz çünkü bu
Vezir koruyor onu. Buralara atla gelmememiz lazım. Buralara geldiğimizde ne yapar? Fil bizi yer. Yine aynı şekilde vezir de çapraz fil gibi gidebildiği için atı buraya gelirsek yer. Bak buralara geldiğimizde ne olacak?
Bu sefer vezir bizi yiyebilir. Evet. Görüyor musun? Dolayısıyla atın nereye oynamalıyız ki biz onun öncelikle vezirini alabiliriz. Vezir bize daha yakın. Nereye oynarsak vezirini alabiliriz atı. Önce bir boş hamle yaparız. Yani bir yere geliriz. Oradan da vezirini alabiliriz. Yani atın burada gidebileceği bak tek alan neresi var? Burası var. Evet, buraya geldiğimizde çünkü at L'ye gidiyordu ya. Hani demiştik bir dıgıdık, iki dıgıdık, dön dıgıdık. Yani at buraya gelebiliyor. Bizim veziri atla alabilmemiz için H5 karesine gelmemiz lazım. Önce ne yapıyoruz? Buraya geliyoruz atımızı. Sonra da artık bak atın gittiği yerler gözüktü. Onun ne yapabiliriz artık? Vezirini alabiliyoruz. Evet, vezirini aldık. Şimdi de yine bakarsak direkt filini atımız alabiliyor. Çünkü hem görmüş oldu. Zaten atın gidebildiği yerleri işaretlersek bak at bütün buralara ne yapabiliyor? Beyaz karelere gidebiliyor çevresindeki. Onun için burada alabildiğimiz tek bir taş var. O da fil. Zaten biz fili almamız lazım ki diğerlerini rahat alabilelim.
Evet.
Öyle bir yere gideceğiz ki ondan sonra diğer piyonu yiyebiliriz. Mesela L yapıp buraya gelebiliriz. Atla buradan piyon alabiliriz. Veya bir de buraya gelirsek bak buradan da geldiğimizde tekrar bu piyona gidip yiyebiliriz.
Evet hocam.
Ya da buraya geleceğiz. Sonra buradan gelip yiyeceğiz. Yani hemen dibindekini ne yapamıyor at? Alamıyor. Boş bir hamle yapmamız lazım. Bu iki yerden bir yerine gittiğimizde bu piyonu o zaman alabiliyoruz. İstersen buraya gidebiliriz, buraya da gidebiliriz. Buraya gelmiş olalım. Çünkü bu piyon bizi yiyemez. Bazen kafamız karışabiliyor. Çaprazın acaba bizi yiyebilir mi diye. Hayır. Bu piyonun yiyebildiği yerler şu önüne doğru. Çünkü bu siyah olduğu için piyon bu tarafa doğru hareket ediyor. Atımızı biz bu kareden birine getirirsek yer. Diğer taraflar onun piyonun arkası olmuş oluyor. Arka taraftakilerini alamıyor. Evet, atımızı buraya geldik. Buradan da bu piyonu yiyoruz. Daha sonra da artık zaten bu piyonu atımız tutuyor değil mi? Bu piyonumuzu alabiliriz. Evet, bu piyonu da atla aldık. Evet, böyle bir aşamayı tamamlamış olduk. Bir soruya geçelim. Puzzle tarzı bir soru. Acaba diyor soru işareti yerine hangisi gelmeli aşağıdakilerden? Bunları eledim diyorsun.
O zaman
Hocam D kalıyor geriye.
D kalıyor. Evet, doğru. Cevabı bulduk. Peki burada da küpler var. Küplerin sayısı yine 3 boyutlu düşünceyi geliştirmeye yönelik. Acaba diyor bir şekilde kaç tane küp var? Evet.
Sayayım. 1, 2, 3.
26 buldum. Şu bak şunun hizasının şuradakini de saydın değil mi?
Saydım.
Evet. Bir saniye.
Cevap 26 değil mi?
Sanki şöyle bir de ben sayayım. Ben biraz önce sen sayarken ben de saydım. Ben 27 gibi gördüm. Acaba ben mi fazla saydım? Onu tekrar sayayım cevaba geçmeden bir saniye. 1, 2, 3, 4, 5. Burada var zaten. 3 de yanda var. 8 de 2 de burada var. 10. 1, 2, 3 de burada var. 13. O zaman şurayı sayayım boydan boya. 15, 15, 5 daha 20, 24, 27 gibi. Cevaba bakayım. Ben de 27'yi saydım ama sen de gözünden kaçmış olabilir.
Evet hocam. Kaçmış olabilir.
Evet, 27'ymiş. Bir tanesi zannedersem şu üçlünün altındakini saymış mıydın? Bak şu üç tane var.
Aa, yok saymadım hocam.
Heh, görüneni saydın değil mi? Bunun altında bir tane var aslında şu ikisinin arkasında olan.
Hı hı.
Onunla beraber 27 ediyor. Evet.
Onu saymadım.
Tamam. Peki. Şimdi bir de kuşun aynadaki görüntüsünü yansıması nasıl olur diyor. Evet. Çünkü E'nin yönü aynaya doğru bakıyor. Kuş onun arkasında. Aynı şekilde burada da aynada diğer tarafa gözüküyor. Evet. Bunu da doğru bildin.
Evet.
Tebrikler. Güzel. Burada o zaman bitirelim. Haftaya farklı böyle yine beyin jimnastiği tarzı sorularla etkinlik yaparız. Nur Efşan. İnşallah.
Evet hocam.
Peki. Haftaya tekrar görüşmek üzere o zaman. Ailene de çok selamlar.
Görüşürüz hocam. Aleykümselam.
Hadi iyi günler. Hoşça kal.